Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa zaman zaman bizim de bocaladığımız, nasıl ne şekilde yapacağını bilemediğimiz, sıkıntıya düştüğümüz tez nasıl yazılır, makale nasıl yazılır ya da nasıl yazılmalıdır? Bu konuyla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Hemen tez nasıl yazılır noktasında baktığımızda bir tez arkadaşlar yazılırken öncelikle yapmamız gereken en önemli, en temel şey tezimizle ilgili, makalemizle ilgili yayınları toplamak, bu yayınları bulmak. Bu yayınları bulduğumuzda alanımıza hakim olacağız. Neyi yazacağımızı, neyi yazmayacağımızı bileceğiz. Yani bir kaynakça oluşturduğumuzda kısacası neleri yazıp neleri yazmayacağımız, neyin içinde neyin dışında olacağı belli olur. O halde yapmamız gereken ilk iş makalemiz için ana kaynakları toplamak. Peki yazacağımız tez alana ne gibi yenilikler getiriyor? Bu soruya gerçekten cevap bulmak lazım. Ya ben bunu yazdığımda alana ne gibi yenilik getirecek? Yani ne sağlayacak, ne faydası olacak? Yazmak için mi yazıyoruz yoksa bir noktada yazmak için yazma değil de bir noktada gerçekten alana bir katkısı olacak mı? Bunu görmüş olacağız. Yani o zaman kendimize ilk soracağımız sorulardan bir tanesi bunu niçin yazıyorum? Bu alanda bir eksiklik var mı? Peki bu alanda bir eksiklik varsa eksiklikler nerede? Bunu açıkça göstermek, vurgulamak lazım. Peki yazacağımız makale ya da tez bu alandaki eksikliği giderecek mi? Eğer bütün bu sorulara cevap verebiliyorsak makale yazma sürecine ne yapabiliriz arkadaşlar? Başlayabiliriz. O halde arkadaşlar makale yazma sürecine başladığımızda makalenin konusu ya da bu konuya ilişkin yapılan çalışmalara atıf yapılmış mı? Bu önemli. Yapılabiliyor mu? Yani atıf yapmak için de atıf yapılmaz. Aslında maalesef birçok bizim bilim insanı da bazen orijinal kaynaklarda adam tutmuş, arşivden birinci elden kaynaktan çalışmış, bir eser ortaya çıkartmış. Ama gönderdiğiniz zaman jüri diyebiliyor ki ya alanıyla ilgili hiç şey yok. Normal ikinci, üçüncü elden atıf yok. Yahu zaten birinci elden atıf varken ikinci elden atıfa ne gerek var? Yani hangi mantıkla sen birinci el, ikinci el orijinal dururken tutup da yani üçüncü, beşinci el kaynağı sen isteyebiliyorsun? Ha bu şu olur. Birinci el kaynak olmaz, ikinci el kaynak olmaz. O zaman elbette ki alanında hakim olan, otorite olan kişilerin elbette ki kaynağını isteyebilirsin. Bu atıfları atıf yapmak için yapmayacağız. Atıf yapacağız ama yaptığımız atıf mutlaka bir işe yarayacak, yaramalı. Peki daha önce yapılan çalışmalarda eksiklik olan yerler nereler? Bunu saptamak önemli. Bu eksik olan yerleri saptarsak biz nereyi tamamlayacağımızı buluruz. Peki eksik olan yerde bizim makalemiz boşluğu doldurmaya aday mı? Ya da boşluğun ne kadarını dolduruyor? Ya bu soru da çok önemli arkadaşlar. Yani yazdığınızda ya şu alanı dolduruyor diyebiliyorsanız, şu alana yenilik getirebiliyor diyorsanız, evet o makale ciddi bir makaledir. Yani makalelerde bir önemli husus daha, kesinlikle ve kesinlikle kesin konuşmayın. Mutlaka bir açık uç olsun. Kesin yargı ve kesin hüküm vermek doğru değil. Çünkü yarın yeni bilgiler, yeni bulgular sizin kesin olarak verdiğiniz bilgileri çürütmeye aday olabilirler arkadaşlar. Çünkü yazılan her bilgi eksiktir. Gelecekte çünkü neyin geleceğini bilmiyoruz. Bu yüzden genel bilgi vermekten, genel hüküm vermekten kaçınıyoruz arkadaşlar. Ve makalemizde, tezimizde kısa, anlaşılır cümleler kuruyoruz. Alıntı yaptığımız her şeyi kaynakçada gösteriyoruz. Noktayı alıntıladıysak noktayı gösteriyoruz. Ve makalemizde emeği geçenlere arkadaşlar mutlaka ama mutlaka teşekkür ediyoruz. Tabii makale bittiğinde hemen yayınlamıyoruz. Biraz demlemeye bırakıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bir hafta, iki hafta. Sonra bir daha okuyoruz. Bir başkasını okuyoruz. Üçüncü, dördüncü gözler okutuyoruz. Arkasından evet olmuş diye yavaş yavaş içimizden bir ses geldiğinde yayınlıyoruz. Yani hemen makale yazdım heyecanıyla yayınlamıyoruz. Demek ki aralıklarla okuyoruz. Eksiklikleri ve yanlışlıkları bulmaya çalışıyoruz. Mutlaka başkalarını okutuyoruz. Başkalarından değerlendirme mutlaka ama mutlaka alıyoruz arkadaşlar.
Bu bittikten sonra tabii ki arkadaşlar makaleyi göndereceğimiz dergi önemli. Ben makaleyi hangi dergiye göndermeyeyim? Mesela sosyal bilimler alanında yayın yapan bir dergiye fizik makalesi gönderilebilir mi? Asla. Çünkü yani alan farklı. Sosyal bilimler alanında yayın yapan bir dergiye psikoloji makalesi göndermek de uygun olmayabilir. O halde makalenin yayın politikasını dikkate alarak biz seçeceğiz neyi, kime, nasıl göndereceğimizi. Evet arkadaşlar, makale ile ilgili dergi alanında tanınmış olsun. Makalenin yayın kuruluna bakın kimler var. Geçmişine bakın kimler var. Genelde paralı yayın yapan değil, gerçekten kamu hizmeti gören dergilere bakın. Paralı yayın yapan dergi varsa bu dergilerin de neden ücret istediklerini mutlaka sorgulayıp yayınımızı ona göre göndermekte fayda var. Evet arkadaşlar, bu dersimizde burada noktalıyoruz. Bir başka derste buluşmak, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.